Değerli katılımcılar ve bu güzel paneli, toplantıyı düzenleyen Akhisar Gündem Gazetesi'nin sahibi, yetkilileri, hepinizi burada konuşmacı olarak bulunan konuk konuşmacılar adına sevgi ve saygılarımla selamlıyorum. Çok değerli konuklar, zaman zaman ülkemizde medya yanlış yapmıştır. Demokrasideki yerini şaşırmıştır. Hatta ve hatta milli iradenin üzerinde de görmüştür kendisini. O günler geride kalmıştır. Artık bilgi çağını aşmış, nano çağını yaşayan dünyada, medyada, ülkemizde ve dünyada gerçek yerini iyi bilmektedir. Yerel medya, ulusaldaki medyaya haber kaynağı olabiliyorsa, ulusaldaki medya, yerel medyadan haber alıyorsa, o medya, yerel medya gerçek medyadır. Yerel medya özgürdür, habercidir, sorgular, üzerine gider. Yerel medya susarsa bütün medya susar. O nedenle ben yerel medyanın ve çağın gereği internet medyasının önemine inanan bir siyasetçi olarak, bir araştırmacı yazar olarak bunları açık seçik söylüyorum. Bu konuda televizyon ekranlarında çok gördüğünüz Kurtlar Medyası kitabının yazarı benim. Ahtapotun Kolları yazarı benim. Özellikle medya ile ilgili bu yazdığım kitap kolay kolay yazılacak, yazılabilecek bir kitap değildir. Bu kitabı, bu Kurtlar Medyası'nı deşifre ettim, vatan borcu ödedim. Gazetecilik yapmak isteyen gerçek patronun, gazetecinin, medyanın önünü açmak için risk aldım.
Türkiye'nin en büyük probleminin demokrasi olduğunu, demokrasinin gerçek manada ülkede yerleşip yerleşmemesi meselesi olduğunu düşünenlerdenim. Eğer bir ülkede demokrasi arzu ettiğimiz standartlarda ve evsafta gerçekleşecek olur ise, o zaman bu yaşam alanları içerisinde kurumlar, kuruluşlar, insan Algıları kendini daha iyi, daha Avrupa standartlarında ve çağdaş dünyaya uygun olarak tanımlayabilir ve konuşlandırabilir. Demokrasinin eksikliği kendini her alanda gösterir. Yerel medya da bunlardan biri. Çünkü yerel medya, güçlü bir yerel medya arzu ediyorsak, demokrasinin mikro plandan makro plana uzanan boyutunda yerel medyanın önemi çoktur. Eğer demokrasiler güçlü, yeterli ve arzu ettiğimiz evsafta ise, o zaman yerel medya da güçlüdür. Çünkü yerel medya ulusal medyayı besler, idareciler, siyasetçiler, kamu kurum ve kuruluşlarının başındakiler kendilerini daha dikkatli hareket etmek mecburiyetinde hissederler. Yerel medyanın böyle bir de gücü var sevgili dostlar. Şimdi yerelden doğru, hızlı ve güvenilir bilgi akışı sağlanır ise ulusal bazda, genel olarak bütün ülkeye, o zaman devletimizin reflekslerini ve kabiliyetlerini de hızlandırır, güçlendirir, doğru zamanda, doğru yerde, doğru çözümün oluşmasına katkı sağlar yerel medya. Böylesine güçlü, böylesine önemli bir silahtır yerel medya. Fakat günümüzde böyle mi icra edilmektedir? Asıl soru, asıl problem burada başlıyor zaten. Genelde ulusal ya da uluslararası kitle iletişim araçları bireylere düşünemedikleri, ulaşamadıkları dünyayı sunarken onların içinde yaşadıkları sorunları çözmekte toplum üyelerini kendi sorunlarıyla baş başa bırakırlar. Oysa ki yerel gazete yayımlandığı yörede bireylerin sorunlarını çözmelerine yardımcı olmak, bireyler arasındaki ilişkilerin olumlu yönde gelişmesini sağlamak, yerel düzeydeki kamuoyunun oluşmasına katkıda bulunmak ve bu arada yerel yönetimleri bir ölçüde denetleyerek, eleştirerek kamu görevi yapmalıdır. Oysa ki yerel medyadan beklenen daha ziyade dehdehçilik yapmasıdır, alkışlamasıdır. Ama yerel medya doğru, yerinde hareketleri alkışladığı gibi yanlış ve eksik bulduğunun da altını çizerek eleştirmek görevini üstlenmelidir.
Manisa il merkezimizde dokuz adet, e, ilçelerde de on sekiz adet olmak üzere toplam yirmi yedi adet e, yerel gazetemiz var. Bunlar e, büyük bölümü günlük olarak yayınlanıyor. Sadece hafta sonları hariç günün e, şey, haftanın altı günü e, yayın faaliyetlerini sürdürüyorlar. Akhisar'ımızda da şu anda üç tane günlük yerel e, gazetemiz var. E, bunlardan iki tanesi resmi ilan e, desteği alıyor. Yayınlama hakkına haiz e, gazeteler. Akhisar e, Gündem gazetemiz de şu anda sırasını bekliyor. E, eminim ki e, iki bin on beş yılı içerisinde en kısa sürede e, bu ilan, resmi ilanlardan faydalanmaya başlayacak. Aslında biz e, yerel medyaya doğrudan bir destek verdiğimizden ziyade ben hep e, biz aslında yerel medyadan hizmet satın alıyoruz. Bu satın aldığımız hizmetin karşılığında onlara bir ekonomik e, kaynak e, aktarıyoruz. E, bunu doğrudan bir destek olarak izah etmek aslında meseleyi e, tam açıklamıyor. Ben özellikle bunun altını çizmek istiyorum.
Türkiye Cumhuriyeti kurulduğu günden beri Atatürk ulusal medyadan çok yerel medyaya önem veren bir liderimiz. Fakat bu on iki Mart muhtırasıyla ve on iki Eylül darbesiyle yerel medyada ve ulusal medyada bin dokuz yüz altmış birde kazandıkları haklarının büyük bir bölümünün elinden gitmiş olduğunu bugün üzülerek söylemek zorundayım. Şimdiki geldiğimiz nokta ve kazandığımız nokta arasında sizlere kendimden bir örnek vererek vereyim. Ben bin dokuz yüz yetmiş bir yılında Yeni Asır Gazetesi'yle sözleşme yaptığım zaman bin iki yüz liradan sözleşme yaptım. dokuz yüz altmış lira maaş aldım. Sene yetmiş bir. Rahmetli babam Cevdet Aytaç yirmi beş yıllık öğretmendi. beş yüz kırk lira maaş aldı. Yani altmış bir ve yetmiş bir yılları arasında Türkiye'de ulusal ve yerel medyalarda, bölge medyalarda çalışanların güzel günleri vardı. Sendika vardı. Ama ne yazık ki elde ettiğimiz hakları sonuna kadar iyi kullanamadığımızı da açıkça dille söylemem gerekir. Ekonomi bir gazetenin atar damarı.
Sayın Basın Yayın Müdürümüz söyledi, doğru. Resmi ilanlar büyük bir kaynak. Ama Ege bölgesinde bu konuda otuz beş kırk beş yıllık gazetecilik hayatımda özel reklam alanında en fakir illerin başında Manisa ilidir. Hakikaten Manisa il ve ilçelerinde yerel medyaya yatırım yapan patronlara Allah kolaylık versin.
Bütün dünyada yerel basın öncüdür. Ulusal basın, bizim Türkiye'de şu anda yaygın basının ismini verdiğimiz gazeteler ikinci sıradadır. Bizim hatta referans olarak aldığımız işte Amerika'dan şu dergide, bilmem İngiltere'de bu gazeteler şöyle yazılıyor diye aldığımız, referans olarak kabul ettiğimiz gazetelerin yüzde doksanı yerel gazetedir, eyalet gazetesidir. Bizde tiraj olarak da, teknoloji olarak da, işleyiş itibariyle de, devletin bakış açısı itibariyle de maalesef yerel basın ikinci sırada yer alıyor. Yerel basın demokrasinin kılcal damarlarıdır. Gerçekten öyledir. Ulusal basının yapmadığı, yapamadığı, cesaret edemediği birçok şeyin atımın yerel basın tarafından yapıldığını görüyoruz.
Halen Akhisarlı Avni Erbey olarak İzmir'de bu mesleği sürdürüyorum. Şimdi sizlerle birlikte olmanın mutluluğunu yaşıyorum. Şöyle baktığımda Ufuk Merde'yi görüyorum, çocukluk arkadaşım. Sunay abiyi görüyorum, Akgün Spor'daki yöneticim. Emin'i görüyorum, yıllarını Akhisar Spor, Akhisar futboluna veren Çilekeş, Çilekeş ve İbrahim Bacan'ı görüyorum. Şimdi Akhisar futbolunun tarihini o derinliklerden çıkarıyor. Burada olmaktan son derece mutluyum. Çünkü Akhisarlarla bir aradayım. Öncelikle bir gazeteci olarak her ne kadar uzun yıllar önce otuz dokuz yaşında Akhisar'da gazeteciliğe başlamanın ve sözleşme yapmanın avantajıyla otuz dokuz yaşında emekliliğini hak eden biri olarak ve halen çalışan bir gazeteci olarak çile çeken, çilekeş, yerel basındaki arkadaşlarımın bugününü yürekten kutluyorum.
Yerel basın demek eşittir çilekeş gazeteciler demektir. Kendimden biraz söz edeyim. Akhisar'da kırk kırk bir yıl önce, doğru değil mi İbrahim? Akhisar Sesi gazetesinde beraber senle az hurufat dizmedik. Sonra Akhisar Haber Gazetesi'nde çalıştım. Üniversite tahsili için İzmir'e gittim. İzmir'de Yeni Asır Gazetesi beni aldı. Üç sene orada çalıştıktan sonra Hürriyet'e geçip Hürriyet'te spor servisi oluşturdum. on beş sene spor müdürlüğü yaptıktan sonra yazı işleri müdürü olarak Yeni Asır Gazetesi'ne yeniden döndüm. Çünkü orada spor müdürü olmak gibi bir ahtım vardı ve Yeni Asır'da spor müdürlüğü yaptım. En son Anadolu Ajansı'ndan emekli oldum. Halen Karşıyaka'da, Karşıyaka'nın tek gazetesi olan Karşıyaka Haber Gazetesi'ni on yıldır yayınlıyorum. Yani sizin anlayacağınız yerel medyada çile çekmeye devam ediyorum. Şu anda Karşıyaka'nın tek gazetesi ve hiçbir desteğimiz yok. Basın İlan Kurumu, hükümet ya da yerel yönetimler medyayı bu konuda desteklemeli. Son günlerde ya da son yıllarda diyeyim, ben tamamen karşısındayım. Böyle bir şeyi de kabul etmiyorum. Yandaş medya diye bir laf da türettiler. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Medya medyadır. Ha medya yalan yazar, medya yanlış yazar ama gerçek medya doğruyu yazar. Biz doğru yazan gazetecilerin tarafındayız. Ben hepinize saygılar sunuyorum.